O kadar meşgul ki çikolatayı yemekten. Şimdi tabii ki dandirikten bir yo-yo olmazsa bana bir şey demeyin.
Bak hemen nasıl...
Aman sen de. Ama değilmiş. Al sana yo-yo. Hoppa. Değdi ya yoksa.
Ya iki kere yaptın ya. İki kere yani.
Ah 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 ah.
Hadi.
Yaranamıyorum arkadaşlar ya. Hiçbir şey mi beğenmiyorum?
Ama ustası olarak deyip başlayıp iki kere yapınca olmuyor yani.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yeah, you're not bad. Hiç fena değilsin.
Pardon.
<laughs> Havaya girince böyle olur arkadaşlar.
<laughs> Havaya girince böyle oluyor arkadaşlar. Ve buyurun, onu devirdim en azından.
Evet, evet, evet. Bravo.
Sıkıştı.
Bravo.
Poz verelim mi? Hadi poz verelim.
Ya bir dakika.
Every inch of you, from the bottom to the top.
Şunu bana yapsana bir.
Well, my mama, she told me to worry about it.
İlk defa böyle minik.
Ay Allah.
Ya Maya ya. Ama böyle olmaz ki yani.
Mayacığım tutman lazım.
Kızcağız sarıyor sarıyor, ondan sonra senin yaptığın şey de çok komik.
Tutman lazım bebeğim.
Tamam.
Tutman lazım. Anında düşer öyle yoksa. Sar Allah sar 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 Allah. Tut yoyu şimdi.
Tutuyorsun. Böyle tutuyorsun.
Şimdi bırakıp hop, aferin.
Atıyorsun ve çek, ittiğinde çek. Ha? Çek çek çek. Hissetmen lazım. Düğüm, düğüm attın. Yo-yo'ma düğüm attın.
Yoyoma.
Yo-yo'ma dua, düğüm attın. Düğüm.
Yoyoma diye ne? Keman mı çalıyordu? Yoyoma ne çalıyordu?
Mayacığım attın tık.
Kemanist mi?
Attın tık. Hissetmen lazım.
Bilekle. Bilek hareketi.
Bilekle.
Anladım.
Ulan biraz da bizi bırak be.
Hii, hepsini yedi.
Bütün çikolatayı yedin. Üç tanesini de yedin mi?
Üç değil, bundan çıkmadı. İki.
Ha. Feneri açmadık. Feneri göstermediniz bize.
Feneri de şimdi göstereceğiz. Feneri de ben açacağım Maya.
Hı hı.
Sen yaparsan beş tane üst üste sen açacaksın.
Dikkat.
Hı hı.
Eğer beş tane üst üste yapamazsan ben açacağım Feneri. Tamam mı?
İyi, hadi bakalım.
İşte hadi gidiyor.
What?
Bir. İki.
<laughs>
Ya abi de tutamıyorum ki.
Tutamıyorum ki.
Bir dakika.
O benim beceriksizliğim değil ki.
Maksat tutmak zaten.
Hı?
O benim beceriksizliğim. It's not a big deal dedi. Duydunuz mu? Yani çok büyük bir olay değil dedi beş tane yapması.
Dert değil yani, ne olacak yapın.
Yo hayır, senin açman çok büyük bir olay değil.
Bu arada Maya şu an bizim gözümüzde tamamen siyah gibi gözüküyor. Bir tek saçını görüyoruz yandan. Bize dönmediği için kendisi.
Ee,
Şunu bir ben yapayım.
Mayacığım bak tutuyorsun buradan.
Hadi son kez ya, yeter artık.
Ve sarıyorsun bebeğim.
Şu feneri de bir açın bakayım.
Anladım.
O kadar çikolata yiyorsun ama pek bir beynini etki etmiyor <laughs> yani yo yo ile ilgili.
Bir dakika.
Bi-
Açın.
Yanlış tutuyorsun.
Bilek hareketi. Kolunla değil bak.
Avucuna tekrar yerleşecek şekilde tutman lazım. Yes.
Evet öyle.
Turn the, e, düğüm var ya, düğümü parmağının alt kısmına getir.
Evet.
<laughs> Sıkıştı.
Zaten düğümün orada da olmaması gerekiyor ama.
Hadi hadi.
Go.
Görelim.
Bir. İki. Bir dakika.
Bir.
<laughs>
İk, ik diye kaldı. İk.
Bu kadar kötü yo-yo yapanı gör. Aşkım hayatım sen şu feneri de aç bize. Biz videoyu bitirelim artık.
Açıyorum. Şimdi.
Sen de çalış orada canım.
Bu zorlanmış sanki.
Fenerini açtım Maya biraz önce seni beklerken.
Aynı şekerler. Burada bir hile durumu var.
<laughs> Aynı firmanın olabilir mi?
Abicim ben niye bunu yapamıyorum?
Ne oldu? İçinden öyle şeker mi çıktı onda şimdi?
Evet ya.
Ama o fener güzel bir fener bak. Gördün mü feneri?
Gördüm.
Troll... E, Poli var.
Tehlikeli içindeki bataryayı sevmedim.
Poli var içinde.
Poli mi var?
Evet. Bak yansıt.
Pony.
Poppy.
Ay Poppy ya.
Poppy ya. Poli pony kim ya? Aşkım alemsin.
Poli pony.
Işığı kapatıp tavana yansıtacağım, tamam mı?
Çok.
Ya! İki, üç, dört, beş!
Aa.
Beş tane yaptım.
Şşt, bağırma deli.
Bakar mısınız?
Beş tane yaptım.
Evet.
Baba beş tane yaptım.
Görmedik. Görmeden olmaz. Biz de göreceğiz. İnanmıyorum. Görmeden inanmam.
Aslı şunu bir gözüme tutsana.
Evet. Bu güzel bir... Bu fener değil yani, bu projektörümsü bir şey.
Aslı.
Çok güzel.
Noah çok sevebilir bunu.
Evet.
Olmaz.
Ama içindeki pile çok dikkat etmek lazım.
Tutsana.
Işığı alabilir miyiz tekrar?
Tabii.
Evet. <laughs> Bir.
Ben bir biraz da ben atraksiyon yapabilir miyim?
Hayır hayır, bir Maya beş yapmış.
Atraksiyonlarım da var. Ha yaptın mı?
beşi bir görelim.
Ay bir daha görelim lütfen o beşi. Kaçırdık.
Yalnız on beş dakikadır Maya'nın <laughs> yapmaya çalışmasını seyrediyoruz. Hadi bakayım. Hadi hızlı sar biraz, hızlı sar.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben de Noah çığlık atıyor sandım, ne oluyor?
Evet, o çığlık ne ya?
Açma.
Ne?
Bu hafta dinlense iyi olur tatilde.
Çocuk herhalde.
Baş deniyorum.
Evet.
Bir, iki, bir dakika alamadım, özür dilerim. Üç.
Tamam, bitti bitti. Sen bunu öğren gel. Ne bu çığlık, ben de merak ettim. <laughs> İki yaş bence. Noah'nın <laughs> yaşlarında bir çocuk. Şu arkadaş mı bari?
Ama evet ya. Yani koca çocuk çığlık ata ata gidiyor. Evet arkadaşlar.
İki tane yaptım.
Biraz daha bağırırsan yapamayacaksın hiç, yürü. Ee, hanımlar. Hadi bakalım. Yeter. Hadi bitiriyoruz.
Maya gel.
Bir dakika hemen hemen.
Biz önce sana poz verelim.
Beş, altı, yedi.
Hadi bana bir depoz verin. Mayacığım onu sen sonra çalış.
Maya, hold this in your mouth.
Bekle.
Hold the yo-yo in your other hand and I'll hold the... Oh.
Bir de yumurtaları görelim ama yumurtaları da mahvettiniz.
Yumurtaları kafamıza koyalım.
Ben yiyormuş.
Hadi aşkım.
Ha?
Kafana koyacağım. Bunu da ağzına al. <laughs> Gerçekten. Gel.
Mayacığım hadi ama ya. Bir de yüzünü görsek.
Tut. Tut öyle tut. Ay pardon. Yumurtası düştü. Deliler gibiyiz değil mi?
Evet.
Deli gibi hissediyorum.
Bence böyle hani e, tam neydi o şeyde ufak fotoğrafta gözüken videoyu, fotoğrafı da videoya da yapmak güzel oluyor.
Yapıyorum, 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 yapıyorum.
Ha evet öyle. Yo yo o zaten <laughs> doğru. Sen konsepti pek çözemedin, biz sana onu bir anlatalım.
Ne oluyor?
Hadi bay bay.
No!
Bay bay diyeyim bari bakalım bize.
Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı unutmayın. Abone.
Hadi bakalım.
Abone.
Maya.
Aboneyim abone. Dileklerim. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bay bay. Bay bay.
Öpüyoruz sizi.
Bakın sticker buldum.
Abone olmayı unutmayın. Abi de sticker mı çıktı? Hadi bunları da burnumuza yapıştıralım.
<laughs> Elsa'yı. Aa hayır, ben Olaf'ı takacağım.
Do you wanna build a snowman?
Hey dude, what's up?
I never see you anymore. Come out the door, it's like you've gone away.
Bye.
We used to be best buddies, but now we're not. I wish you would tell me why. <laughs>
<laughs>
Bye bye.